H D P'den Kılıçdaroğlu, operasyon, Tijit'ine tepki, Kürt soruna çözümünüz bu mu? C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Türk Silahlı Kuvvetleri, Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından Kürdistan bölgesi toprakları içerisindeki Metina, Zap ve Avaşin'e Basyan bölgelerinde P K K'ya yönelik karadan ve havadan başlattığı Pençe Kilit operasyonuna destek verdi. Operasyon nedeniyle Twitter hesabından bir mesaj paylaşan Kılıçdaroğlu, Irak'ın kuzeyinde yürütülen Pençe Kilit operasyonunda, dualarımız kahraman ordumuzla birlikte. Allah bu mübarek ayda, Mehmetçiğimizin ayağına taş değdirmesin dedi. Kemal Kılıçdaroğlu bu mesajına H D P'den tepki geldi. H D P sözcüsü Ebru Günay, C H P liderinin mesajını alıntılayarak, Erdoğan Kürt düşmanlığı üzerinden tüm muhalefeti hizaya getirmek istiyor. Bu savaş ile tüm yaptıklarına meşruiyet sağlamaya çalışıyor. Muhalefet liderinin verdiği tepkiye bakar mısınız? Sizin Kürt sorununa çözümünüz bu mu? Kürt sorununun çözümü ve Türkiye'nin demokratik geleceği, ölmek ve öldürmekten geçmiyor. Mübarek Ramazan ayında kan dökmek, ölümlere sebep olmak yerine yaşatmayı ve çözümü savunmaktır kutsal olan, dedi. Halkların Demokratik Partisi, H D P sözcüsü Ebru Günay, partisinin genel merkezinde haftalık basın toplantısını düzenledi. Günay, gündeme dair açıklamalarda bulundu. Yaklaşan Ramazan bayramına dair konuşan Günay, her yerde bayram telaşı olsa da gerçek bir bayram havasıyla bayrama hazırlanamıyoruz. İçinde bulunduğumuz kriz, savaş, açlık hali bayramı bayram tadında kutlamayı engelliyor. Derinleşen ekonomik, toplumsal, siyasal krizlerin gölgesinde karşılıyoruz bu bayramı, dedi. Mezopotamya Ajansı'nın haberine göre Günay, bir Mayıs Uluslararası Dayanışma ve Mücadele Günü içinde hazırlıkların sürdüğünü belirterek, bir Mayıs arifesinde işçinin, emekçinin haklarının gasp ediliyor. İktidar sömürüyü derinleştirirken, bu düzene itirazı olanlar, bir Mayıs'ta alanlara çıkmak için hazırlık yapıyor, dedi. Savaşta ömrünü uzatmak istiyor. A K P'nin gündeminin Ramazan Bayramı arifesinde savaş olduğunu ifade eden Günay, Kürdistan bölgesel yönetim topraklarına yönelik savaş politikaları devam ediyor. İşin ironi tarafı da savaş politikalarına demokrasi ve huzur gibi kılıflar buluyorlar. Orta Doğu halkları ve Kürtler iyi biliyor ki, savaş politikalarıyla, tankla, topla, demokrasi ve huzur gelmez, varlığı savaşa dayanan bir iktidar, halklara ölüm, yıkım ve yurtsuzluktan başka bir veremez. İktidarın savaş politikaları sonucu her gün insanlar ölüyor ve cenazeler geliyor. İktidarın tek bir amacı var, o da tükenen ömürlerini uzatmaktır, dedi. Ukrayna'da barış, Kürtlere savaş.
Günay, şöyle konuştu, bu savaş Türkiye'nin değil, Adalet ve Kalkınma Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi iktidarının Kürt düşmanlığı ve milliyetçi hamaset üzerinden ömrünü uzatmaktır. Milyonlar Nevroz'da bu savaş politikalara karşı gereken cevabı vermiştir. İktidar bu savaşın yol açtığı krizler ve ekonomik krizde, Türkiye halkların geleceğini elinden alarak ipotek altına almaya çalışıyor. Türkiye halkların geleceği için her yerde savaş ve saldırı politikalarına dur deme zamanıdır. Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarının tehdit ettiği demokratik geleceği koruma ve savunma derdi, herkesin sorumluluğundadır. Aksi bir tutum iktidarın politikalarına hizmet eder ki bu kabul edilemez. Savaş politikalardan vazgeçmenin yolu müzakere ve diyalogdur. Rusya ve Ukrayna savaşında sahte barış diplomasisi yapıp söz konusu Kürtler ve kazanımları olunca savaş naraları atanların halklar için en büyük tehlike olduğunu herkes çok iyi biliyor. İktidarın savaş politikalarında huzur bulanlar sadece savaştan nemalanan iktidar ortaklarıdır. Orta Doğu halkları elbette ki dün olduğu gibi, bugün de bu savaş politikalarına geçit vermeyecek. Türkiye halkları kendi demokratik geleceklerini mutlaka savunacaktır. Ebru Günay, H D P Genel Merkezi'nde haftalık olağan basın toplantısı düzenledi, siyasal ve güncel gelişmeleri değerlendirdi. İktidarın tek amacı tükenen ömrünü uzatmak. Devam eden savaş, muhalefete yönelik saldırılar, Gezi davasında çıkan kararlar, ekonomi ve bir Mayıs'a ilişkin değerlendirmelerde bulunan Günay, özette şunları söyledi. A K P M H P, Adalet ve Kalkınma Partisi ve M H P'nin kutsal Ramazan ayında, bayram arifesinde gündeminde savaş, yıkım, ölüm ve Kürt düşmanlığı ve toplumsal muhalefete düşmanlık var. Kürdistan bölgesel yönetim topraklarına yönelik savaş politikaları devam ediyor. İşin ironik tarafı da savaş politikalarına demokrasi ve huzur gibi kılıflar buluyorlar. Orta Doğu halkları ve Kürtler iyi biliyor ki savaş politikalarıyla, tankla, topla demokrasi ve huzur gelmez. Varlığını savaşa dayandıran bir iktidar halklara ölüm, yıkım ve yurtsuzluktan başka bir veremez. İktidarın savaş politikaları sonucu her gün insanlar ölüyor ve cenazeler geliyor. İktidarın tek bir amacı var, o da tükenen ömürlerini uzatmaktır. Gezi hakiminin verdiği karar, iktidarın verdiği karardır. Gezi davası kararları, Gezi bir demokrasi ve özgürlük talebidir. Bizler Gezi'yi savunduk ve savunmaya devam edeceğiz. İktidarın demokrasi ve özgürlüğe yönelik tahammülsüzlüğü ile yargıya açıkça talimat vermiş, hedef göstermiş ve herkesin gözü önünde müdahale etmiştir. Tarafsız ve bağımsız bir hakim düşünün ki iktidar partisinde aday adayı olsun. İktidar çıkıp utanmadan yargı bağımsız diyor.
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararını tanımayan bu iktidar, A Y M kararı hoşuna gitmediğinde, saygı duymuyoruz, diyen bu iktidar, cemaat yöntemleriyle oluşturdukları kumpas dosyalarını istedikleri sonucu alıncaya kadar mahkeme mahkeme dolaştıran, mahkeme heyetlerini istedikleri sonucu verecek şekilde sürekli değiştiren de bu iktidar. İstedikleri kararı vermeyen yargıçları ve mahkeme üyelerini en hafif yaptırımla sürgün eden, tehdit eden bu iktidar, Kobani kumpas davasına çete üyesi hakimi, Gezi davası heyetine kendi adayları olan hakimi atayan bu iktidar, Kaşıkçı davasını Arabistan'a satan, Rahip Brunson'u rehin alarak Amerika Birleşik Devletleri ile siyasi pazarlık konusu yapan bu iktidar, sonra da çıkıp utanmadan sıkılmadan, yargı bağımsızdır, diyor. Daha iki gün önce ceza yağdırdığınız davada, beraat kararı veren yargı neydi, bağımlı mıydı, neden müdahale ettiniz bu karara? Bir hafta önce, Kobani davasında ikinci dalga diye başlattığınız operasyonda konu ettiğiniz suçlamalar için verilen beraat kararlarını veren yargı bağımsız değil miydi? Yargı iktidarın hedeflerine göre karar veriyor. Kürtlere, muhaliflere yönelik oluşturulan kumpas davalarında çıkan kararı belirleyen iktidarın intikam andasıdır. İktidar nereyi hedef alıyorsa yargı ona göre karar veriyor. Gezi davası bir kez daha ortak mücadelenin önemini göstermiştir. Gezi davası bir kez daha ortak mücadelenin önemini göstermiştir. Bugün tek adam rejiminin hedefi haline gelen tüm toplumsal kesimlerin bir araya gelmesi, ortak mücadeleyi büyütmesinin tam zamanıdır. Bugün Demokrasi İttifakı ile ortak mücadeleyi büyütme, H D P ile de başarma zamanıdır.